Sorumuzu yaparken logaritma 48 tabanında 25'i logaritma 3 tabanına düzenlersek logaritma 48 tabanında 25 eşittir logaritma 3 tabanında 25 bölü logaritma 48 taban 3 tabanında 48. Bu da 5'in karesidir 25. 48'i de 3 çarpı 4'ün karesi olarak ayırabiliriz. Logaritma 3 tabanında 5'in karesi logaritma 3 tabanında 3 çarpı durumunda olduğu için artı olarak alıyoruz. Logaritma 3 tabanında 4'ün karesidir. Düzenlersek 2 çarpı logaritma 3 tabanında 5 bölü logaritma 3 tabanında 3 1'dir. 2 çarpı oluyor. 2 buraya çarpım durumunda geçiyor. Logaritma 3 tabanında 4 de bize verilmiş x'tir. Yani 1 artı x. Bizim bulmamız gereken de logaritma 3 tabanında 5'tir. Logaritma 3 tabanında 5 ile çarparak bulabiliyoruz. Yani x çarpı y. Yani x 2 çarpı x y bölü 1 artı x'tir. Bizim işlemimiz budur. Logaritma 14 tabanında o 35'i 14 tabanında 35'i logaritma 2 tabanına göre düzenlersek logaritma 2 tabanında 35 bölü logaritma 2 tabanında 14'tür. 35'i 7 çarpı 5, 14'ü de 7 çarpı 2 olarak ayırırsak logaritma 2 tabanında 7 artı çarpım durumunda olduğu için artı yapıyoruz. Logaritma 2 tabanında 5'tir. Bölü logaritma 2 tabanında 7 artı logaritma 2 tabanında 2'dir. Zaten logaritma 2 tabanında 7 ile logaritma 2 tabanında 2'yi biliyoruz. Logaritma 2 tabanında 2 1'dir. Logaritma 2 tabanında 7 bize verilmiş A'dır. Logaritma 2 tabanında 7 yine A. Bizim bulmamız gereken logaritma 2 tabanında 5'tir. Onu da birbirleriyle çarparak AB buluyoruz. Yani düzenlersek A artı AB bölü A artı 1'dir.
Sorumuza yaparken logaritma 15 tabanında 30'u logaritma 6 tabanına göre düzenlersek 15 tabanında 30 eşittir logaritma 6 tabanında 30 bölü logaritma 6 tabanında 15'tir. 30'u da 6 çarpı 5, 15'i de 3 çarpı 5 diye ayırırsak eşittir logaritma 6 tabanında 6 artı logaritma 6 tabanında 5 bölü logaritma 6 tabanında 3 artı logaritma 6 tabanında 5'tir. Logaritma 6 tabanında 6 1'dir. Logaritma 6 tabanında 5'i bize vermemiş ama çarparak bulduğumuzda A bölü A çarpı B bölü 2'dir. Logaritma 6 tabanında 3 A bölü 2'dir. Logaritma 6 tabanında 5 yine A çarpı B bölü 2'dir. Düzenlersek 1 artı A çarpı B bölü 2 bölü A bölü 2 artı A çarpı B bölü 2'dir. Burada payda eşitlersek 2 artı AB 2'ler gidiyor. 2'ler yine gittiğinde A artı AB'dir. İlk olarak bizden istenen düzenlersek logaritma 3 tabanında 30 artı logaritma 4 tabanında 30'dur. 30'u 6 çarpı 5, burada da 6 çarpı 5 diye ayırırsak logaritma 3 tabanında 6, ilk buraya yapıyoruz, artı logaritma 3 tabanında 5'tir. Bunu da yaparsak logaritma 3 tabanında 6 x, y, z'dir. Logaritma 3 tabanında 5 ise x, y'dir. Bunu x, y parantezine alırsak x, y çarpı z artı 1'dir. Sıra bunu yaparsak logaritma 4 tabanında 6 artı logaritma 4 tabanında 5'tir. Logaritma 4 tabanında 6'nın eşiti yz'dir. Artı logaritma 4 tabanında 5'i bize burada y olarak vermişler. Bunu da y parantezine alırsak y çarpı z artı 1'dir. Bulduklarımızı yazarsak x çarpı y z artı 1 artı y çarpı z artı 1'dir. Bunda z artı 1 parantezini alırsak z artı 1 çarpı xy artı y'dir. 12 üssü logaritma 12 tabanında 3. Formülümüzden dolayı burası 1 oluyor. 3, 1 çarpı 3'ten cevabımız 3'tür. Evet. Artı durumunda olduğu için çarpı yaptık. 3'ün kübü çarpı 3 üssü logaritma 3 tabanında 3 üssü eksi 1. 1 bölü 3 eksi 3 üzeri eksi 1 oldu. Eksi 1'i buraya çarpı olarak atarsak 3'ün kübü çarpı 3 üssü eksi logaritma 3 tabanında 3'tür. Bunun da eksi olduğu için bölü oluyor. 3'ün küpü 27 çarpı 1 bölü 3 logaritma 3 tabanında 3. Burası da 1 oluyor. Eşittir 27 çarpı 1 çarpı 3'ten 3 oluyor. 1 bölü 3. Buradan da sadeleşirse burada 9 eşittir. Cevabımız 9. Bunu yazarken e kare çarpı e tabanında logaritma e tabanında 2 diye yazıyoruz. Burası 1 oluyor. E kare çarpı 2'den cevabımız 2e kare. 7 karşıya logaritma olarak geçerse logaritma 3 tabanında 3x artı 2 bölü logaritma 3 tabanında 7 eşittir. Yani karşıya geçirdiğimizde logaritma 7 tabanında 2x artı 4'tür. Bunu da 3 tabanına göre yazmışlar. Yani bu logaritma 7 tabanında 3x artı 2'dir. Eşittir. Logaritma 7 tabanında 2x artı 4'tür. Logaritma 7'ler eşit olduğuna göre 3x artı 2 eşittir 2x artı 4'dür. 2x karşıya eksi 2x olarak geçerse 3x eksi 2x artı 2 karşı eksi 2 olarak geçerse 4 eksi 2'dir. Bu da x eşittir 2'dir. Sorumuzu yazalım. 5 üssü logaritma 5 tabanında 2x artı 5 eşittir e üssü ln'i logaritma e tabanında 4x eksi 3 diye yazarsak 5 tabanı 5 üssü logaritma 5 tabanı burası 1 olur. Burası da 1 olur. Yani 2x artı 5 eşittir 4x eksi 3 2x eşittir 8, x eşittir 4'tür. E üssü logaritma e tabanında 5 diye yazıyorum soruyu. Artı 5 logaritma e tabanında 5. Şimdi burası 1 oluyor. 1 çarpı 5'ten 5 artı burada bir şey yapamıyorum. 5 üssü ln 5. Evet. Yazarken 13'ün bir, yani bunun bir altını alıyoruz. Bir de bir üstünü alıyoruz. Yani logaritma 4 tabanında 4'ün birinci kuvveti küçüktür. Logaritma 4 tabanında 13 küçüktür. Logaritma 4 tabanında 4'ün karesidir. Yani sayımız 1 ile 2 ardışık sayı arasındaymış. Evet, bu soruyu da yine önceki sorumuzdaki gibi yapıyoruz. Logaritma 3'ün 3 tabanında 3'ün 4. kuvveti küçüktür. Logaritma 3'ün 3 tabanında 197 küçüktür. Logaritma 3 tabanında 3'ün 5. kuvveti. Yani logaritma 3 tabanında 197 4 ve 5 ardışık sayıları arasındaymış. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Logaritma 5 tabanında 5'in 3. kuvveti küçüktür. Logaritma 5 tabanında 324 küçüktür. Logaritma 5 tabanında 5'in 4. kuvveti. Yani logaritma 5 tabanında 324 3 ve 4 ardışık sayıları arasındaymış. Evet. Sorumuzu yaparken logaritma 12 tabanında yapmak için 4 tane 0 sağa kaydırdığımızda eksi 4 oluyor. Sağa kaydırdığımız için eksi oluyor. Şimdi yapmaya başlayalım. Çarpım durumunda olduğu için artı olarak yazabiliyoruz. Logaritma 12 artı logaritma 10 tabanında 10 eksi 4'tür. 10 tabanında olduğu için burası 1 eder. Eksi 4 de başa çarpım olarak geçtiği için logaritma 12 artı eksi 4'tür. Logaritma 12'ye a dersek logaritma 10 tabanında incelediğimiz için logaritma 10 tabanında 10'un birinci kuvveti logaritma 10 tabanında 12 yani a küçüktür. Logaritma 10 tabanında 10'un karesidir.
Aralığı bulmak için yukarılara alırsak 1 küçüktür a küçüktür 2'dir. Ayrıyetten eksi 4'ümüz de olduğu için her tarafı eksi 4 eklersek eksi 4 artı 1 daha eksi 3 küçüktür a eksi 4 küçüktür eksi 4 artı 2 daha eksi 2'dir. Burası x sayımız olduğu için yani eksi 3 ile eksi 2 ardışık sayı aralığındadır sayımız. Evet. Kaç basamaklıdır sorularında logaritma 30 üssü 47'yi yazıyoruz. Bunu da 47 çarpı logaritma 30 olarak alıyoruz. Bu 30 da 3 çarpı 10'dur. Yani 47 çarpı logaritma 3 artı çarpım durumunda olduğu için artı yapıyoruz. Logaritma 10'dur. Burası 1'dir. Burası da 0,477 idi. Toplarsak 47 çarpı 1,477'dir. Bunun cevabı da 69,419'dur. Sonra kaç basamaklı dediği için basamak sayısını bulurken 69 artı 1 ekleyerek buna 70 basamaklı diyoruz. Evet. Logaritma 32 üssü 23 şu 23 karşıya çarpı olarak geçerse 23 çarpı logaritma 32'dir. 32'yi de logaritma 32 yani logaritma 2 üzeri 5 diye yazabiliriz. Düzenlersek 23 çarpı logaritma 2 üssü 5'tir. 5 de karşıya çarpım olarak geçerse 115 çarpı logaritma 2'dir. Bu da 115 çarpı 0,301'dir. Bunun cevabı da 34,615'tir. Bizden basamak sayısını istediği için 34 artı 1 yaparsak 35'tir. Yani basamak sayımız 35'miş. Evet. Logaritma 6 üssü 18. 18 çarpım durumunda geçer. 18 çarpı logaritma 6'dır. 6'yı da 3 çarpı 2 diye ayırırsak 18 çarpı logaritma 3 çarpım durumunda olduğu için artı olarak yazıyoruz. Logaritma 2'dir. Burası bize verilen değerleri toplarsak 0,778 eder.
Bu sayıyı 18'e de çarparsak 14,004'tür. Basamak sayısını sorduğu için 14 artı 1 eşittir 15. Basamak sayımız 15. Evet, sorumuzu yaparken logaritma 1250'ye üssü 5, 5 karşıya atarsak 5 çarpı logaritma 1250. 1250'yi de 125 çarpı 10 diye ayırabiliriz. 5 çarpı logaritma 125 çarpım durumunda olduğu için artı yapabiliyoruz. Logaritma 10. 5 çarpı logaritma 5'in kübüdür 125 artı burası da logaritma 10 tabanında olduğu için 1 oluyor. 5 çarpı 3 de karşıya attığımızda 3 çarpı logaritma 5 artı 1 5 çarpı 3 çarpı logaritma bize 5'i bize vermiş 0,698 artı 1. Çarptığımızda 5 çarpı çarptığımızda eğer bu işlemi yaparsak 2,094 artı 1 eder. Evet. Burasını da 1 ile topladığımızda 5 çarpı 3,094'tür. Bunu da çarparsak 15,470'tir. Bize basamak sayısını sorduğu için 15'e 1 ekleyerek 16 buluruz ve basamak sayımız kaç basamaklıdır dediği için 16 basamaklıdır. Logaritma 24 üssü 50. 50 çarpı olarak geçtiği için 50 çarpı logaritma 24. 24 de 4 çarpı 6 olarak ayrılır. 50 çarpı logaritma 4 çarpım olduğu için artı olarak oluyor. Logaritma 6'dır. Topladığımızda bize verilen değerlere 1,38 çarpı 50'dir. Cevabımız 69'dur. Bizden basamak sayısını istediğine göre 69 artı 1'den 70 basamaklıdır. Sorumuzu yaparken bize verileni bize istenene göre düzenlersek 31.200'ü Düzenlersek bize verilene göre yaparsak 3 0 atarsak 31,2 çarpı 10 üzeri 3. 3 0 attığımızda 10 üzeri 3 oluyor. Logaritma 31,2 çarpı 10 üzeri 3. Bunda çarpı işareti olduğu için toplama yaparsak 10 tabanında olduğu için 3 başa çarpma durumunda geçiyor. Değerini verdiği için 94'tür.